Herkese selamlar. Bakın çok değişik şeyler aldık. Loli de size selam veriyor. Bir adet slime ve iki tane göz jelibon. Başlayalım mı Loli? Haydi o zaman başlayalım. Bakın arkadaşlar, şöyle bir slime. Bu külahın altında slime'lar var. Üstünde de süsleri ve bunları karıştıracağız. Evet, açıyorum. Gerçekten de ele yapışmıyormuş. Zaten burada da yazıyordu. Tamam. Şimdi onlarla süsle, süslerle bulaştırma vakti. Ve döküyoruz. Ay, ne yumuş yumuş. Çok güzel bir hissiyatı var. Şimdilik slime'ımızı Loli'ye verdik. Hadi şimdi göz jelibonlarımızı açalım. Uf, şu renge bak. Bakıyorum tadına. İçi yumurta gibi. Ve çok lezzetli. İçi çilek dolgulu arkadaşlar. Gerçekten de çok lezzetli. Açıyoruz sarı gözümüzü. Arkadaşlar bu da çok kedi gözü gibi. Tamam tamam. Şimdi tadına bakıyoruz. Bunu da içi, bunu da içi yumurta gibi. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın.